Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe.
Hükümet şunu iyi bilmelidir. Sağlık iş kolunda, hastane ve sağlık kurumlarında klinik, poliklinik, acil servis, yoğun bakım, ameliyathane, aile ve toplum sağlığı merkezleri, sosyal servisler, filyasyon, aşı merkezlerinde hekim, diş hekimi, eczacı, hemşire, teknisyen, laborant, psikolog, sosyal hizmetler uzmanı, fizyoterapist, ergoterapist, güvenlik, temizlik personeli gibi tüm sağlık işçisi hep birlikte toplum için sağlık hizmeti üretiyor.
Direne, direne kazanacağız.
Barışçıl ortamın bozulması, meslekler arası uyumun zedelenmesi var olan sorunları çözmek bir yana çığ gibi büyümesine neden olacak. Bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilecek düzenlemede tüm sağlık çalışanları kapsayacak iyileştirme yapılmalıdır. Halk sağlığı için koruyucu sağlık hizmetleri güçlendirilmelidir. Özel hastanelere, şehir hastanelerine aktarılacak kaynaklar kısılmalı, halkın gerçek anlamda parasız sağlık hizmeti alabilmesi için politikalar geliştirilmelidir.